Biz emre tabiiz. Biz Allah'ın emrettiklerini Kur'an'dan, Efendimizin tatbikatından, onun tatbikatını ümmete sadık olarak nakleden sahabeden ve onların sadık olarak verdikleri haberleri ümmete selametle getiren müçtehitlerden öğreniyoruz. Mutlak müçtehitlerden öğreniyoruz. Bizim nedenini, niçini araştırmamız mümkün değil. Allahu Azimüşşan erkeğe bazı selahiyetler vermiş, kadına bazı selahiyetler vermiş. Kadınınki erkekten aşağı değil, erkeğin de kadından yukarı değil. Yani aile geçiminde, aile hayatında erkek hakim değil, ortak. Erkek ortak. Kadının rolü en aşağı erkek kadardır. Onun neslini muhafaza etmek, onun izzetini muhafaza etmek, malını muhafaza etmek, onun diyanetini muhafaza etmek. Bunların hepsi kadının vazifesidir. Çocuklarını yetiştirmek. Kadın medeniyettir. Kadın kendini bilmiyorsa ben ne yapayım? Kadın medeniyettir. Kadın düşerse medeniyet düşer. Hangi medeniyet olursa olsun o medeniyetin yıkımı kadından olur. O medeniyetin hayatı da kadından olur. Buna çok garip bir misal, çok acip bir misal. Birinci Dünya Harbi'nde Avusturya ile Osmanlı birbirlerine çok muber hale geldiler. Avusturya ile. Avusturya'dan İstanbul'a iplik geliyor, fabrikasyon. Çok ince, güzel, nadide çorap, kazak vesaire örecek iplik geliyor. Türkiye'de yapılan, yani Osmanlı'da yapılan çıkrıklarla el ve kaba ip. O işle geçimini temin eden kadınların hiçbirisi Osmanlı'da gidip Avusturya ipliğini alıp kazak yapmamış, çorap yapmamış, külah yapmamış. Gitmiş kendi yerli mamulatını almıştır. Osmanlı onun için ayaktaydı. Osmanlı onun için ayaktaydı. Medeniyet, kadın medeniyettir. Osmanlı'yı ayakta tutan da kadındır. Osmanlı'yı batıran da kadındır. Bunu anlamak istiyorsanız Rıza Nur'un onun ilk zamanının sapıklıklarını o hatıratlarında okuyun. Kadın ne hale gelmiş. Osmanlı onun için çöktü. Onun için kadın evinden kocasından şikayet etmekten ziyade evinde kocasına dua etsin. Ona hayırlı ameller yapması için yardımcı olsun.